Hep bir sırt ağrısından bahsederiz ya. İzmir'den gelen misafirimiz tahmininizin ötesinde bir sırt ağrısından ve bütün duygu ve düşüncelerinin sanki orada olduğu gibi düşünün. Aslında diğer duyguları yaşamayan bile. Şimdi biz buradan tekniği uyguladığımızda beden geriye doğru burada bile kendisini atmakta. Kollara vuruyor. Sanki bazen çoğu kişi de sedyenin altında olmadığını hisseden ya da baş dönmesi, bedenin yukarıya doğru gittiği hissi, bu tarz hisleri yaşayabiliyorlar. Nasıl durumlar Özen Hanım?
Hani işte biraz önce benim de başım döndü.
Başınız döndü. Evet.
Evet. Yani ittiriyor gibi.
Şu an geriye doğru değil mi?
Evet.
Görüyorum ben.
Evet.
Şöyle bıraksanız geliyor değil mi geriye doğru?
Evet. Ben aslında bunu yapmak istemiyorum ama böyle oluyor.
Ben görüyorum sizi. Gördüğünüz gibi istem dışı olan bir şeydir. Yanlış bir şey mi? Hatalı bir şey mi? Hayır. En büyük sorunumuz bu zaten. Yıllarca bu duygu ve düşüncelerin kendi içerisinde yaşıyor olması toplumun. Buradaki uygulamadan oldukça tecrübe edindiniz Özen Hanım. Sanki bir tuhaflık ya da bir gariplik hissettiniz mi bugüne kadar?
Hangi anlamda?
İnsanlar korkuyor bunu bazen metafizikle karıştıranlar.
Ha, hayır, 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 hayır. Asla öyle bir şey yok. Çok gevşiyorsunuz zaten. Gevşediğiniz için bence böyle oluyor ama mesela ben düşer miyim diyorum ama yine de vücudum gidiyor geriye.
Yo gitsin, siz bırakın, sakın düşer miyim diye direnmeyin. Ben tutuyorum sizi, görüyorum sizi.
Tamam.
Alsın o hırsını. Tekniğin içerisidir. Birebir uygulamaya görmektesiniz. Tabii biz vesile olmaya çalışıyoruz. Hiçbir iddiamız yok, olamaz da. Nasip olan nasibini almakta. Nasibi alan ölçüsü çok şükür beni de gelenleri de memnun edecek ölçüde. Peki buna rağmen hep söylüyoruz, almama olasılığı var mı? Kesinlikle var. Çünkü kimdir, nedir, neyle gelmiştir, geçmişinde neler yapmıştır, biz kişiyi bilmiyoruz. Ne kadarını anlatırsa o kadarına hakimiz. Dolayısıyla şifa Allah'tan, bunu biliyoruz. Biz de vesile olma gayretindeyiz. Herkese sağlıklı ömürler dileriz.